Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Evil Within diye bir korku oyunu oynayacağım. Yani oyunla alakalı hiçbir şey bilmiyorum. Yani tamamen öneriyle geldi bu oyun. Öneren kişiye selamlar buradan. Seviliyor, seviyorum onu. Bu yani zor girmem, ben bunu oynayacağım. Bismillah, bismillah. Ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Korkuyorum ha.
All units, 1199, expedite cover code 3, Beacon Mental Hospital.
Tamam.
184 copy, code 3, ETA
Ben alt yazıları açtıydım.
3 minutes.
Neyse burada gözükmüyor herhalde, bilmiyorum.
Sorry, detectives. I know you're just coming off a case, but I'm afraid we're gonna have to make a detour.
Neyse bir şey olmaz.
Sounds serious. Is it a riot?
A call went out just before I picked you up. Said it was multiple homicides. Half a dozen units already on scene.
131, please advise.
Hey, maybe it's the ghost of that doctor who went schizo and chopped up all those patients.
That's not what happened. Some patients disappeared. Some kind of scandal?
Still, gives you the creeps, doesn't it?
127, 124, please respond.
Joseph, you think there's a connection?
It's a possibility. I believe the records were sealed.
Hiçbir şey anlamıyorum şu anda arkadaşlar ama neyse devam.
Anyone on scene, respond.
Dispatch, this is Detective Castellanos in 184. What's the situation? Over.
184, be advised. Some problem reaching on the scene.
Ne oluyor lan? <laughs>
Nothing yet.
Güzel ablaymış.
I'm sure we'll know everything once we get there.
Beğendim. Bu adam da yakışıklı herifmiş ha. Ne oldu lan burada, bu kadar polis aracı kimi durdurmaya çalıştı? Bu ne? Maşallah maşallah.
What do you make of it?
Ne yaptı diyor.
Connolly, contact dispatch and let them know what's happening. Joseph, Kidman, you're with me.
Yani burada ne olduğuyla ilgili bilgi verdi.
We're gonna have a look around.
Right.
Yani gidelim etrafa bakalım diyor mükemmel çeviriyle. Heh. Bana geldi değil mi artık? Kadın mı oynayacağım? Ha yok. Dedektif. Birinci bölüm. An emergency call. Şimdi böyle gideceğim herhalde. Film gibi mi bu böyle?
Bizim elemanlar orada. Ben kapıya geldim. Sıkıntı olmaz inşallah. Tamam. Gelmem gerekiyormuş en azından. Ne oldu lan?
Smells like blood.
Ha, kan kokuyormuş.
All right. Stay sharp.
Ova.
We're gonna check it out.
Ne olmuş lan burada?
Don't let anyone else through this door.
I can be an extra set of eyes.
We don't know what's happening here. You're a backup.
Ne olmuş lan? Her yer kan. Tövbe bismillah.
Did you hear something?
Evet duydum. Bir şey var da burada. Ne bu?
Someone alive in here.
Vallahi. Ne oluyor lan? Kimsin sen? Kim yaşıyor? Doktor mu bu? Doktora benziyor ki. Ha.
Are you injured? What happened here?
Ha çevir. Ha.
Can't be real.
Ha tamam hallettim arkadaşlar.
Impossible. Ruvik is...
I've got him.
Ruvik kim?
The security cameras might tell us something.
İnşallah. Bakalım kameralara. Kamera, kamera. Ne oldu acaba burada? Harbi merak ettim. Şimdi çatışma çıkmış. Aman neye işte. Bu ne lan? Assassin's Creed'deki herif değil mi lan bu? Yok değilmiş, tamam. Abo. Allah rahmet eylesin. <laughs> Öldü. Ölmedi mi? Ya hayır. Bu ne? Ne bu? Lan işkence mi gördük? Lan. Bunlar kim? Ha, kadın oldu acaba? O diğerlerin oldu. Abo. Bu ne lan? Amına koyayım. Bu ne? Çok korkunç. Bu ne? İğrenç. Iy. Iy. Yapma yapma. Bıçağı al, bıçağı al. Bıçağı al, şu bıçağı. Şu bıçağı al, bırakma. Hayır hayır hayır. Bıçağı al, bıçak bak bıçak. Şurada bıçak var, al onu. Al o. <laughs> Bıçağı. Alamıyorum ki. Ya.
Heh. Heh. Hadi. Hadi. Ah, sonunda. Kes, kes onları. Bir şey geliyor. Silahımız yanımızda mı? Yok. Silah milah yok. Basılı tutacağız. Lan nereye gideceğim ben ama? Ne bu? Ne oluyor adama? Ne yapacağım ki? Gelme. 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 Buraya gelme. Hadi. Uf. Ölmedi lan. Ölmedi lan. Ölmedi lan. Ne yapacağım? Uf. Ne yapacağım ki? Ne yapmam lazım? Beklemem mi lazım? İğrenç. Dur bakayım. Bu şuraya gidecek. Şunu alacağım. Geri git, geri dön, geri dön. Dön geri. Geri dön. Şimdi anahtarı aldım. Şimdi öldürmeye çalışayım. Ne olacak? Ya ama ben öldürmeyecek miydim seni?
Çok zor oyun. <laughs> Yapabileceğim bir şey ya. Neyse. Aldım. Şimdi bu herif geri geliyor. Ha şimdi anladım. Şuradan gideceğim. Tamam. Hadi hadi sessiz ol, sessiz ol. Çok ses çıktı ama. Hadi bismillah. Profile. Buradan gidelim. Gelme, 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 gelme. Kaç. Kaç. İnşallah shift'le koşuluyordur. Koş. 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 Hadi. Ay. Hayır, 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 hayır. Ne olacak? Koş. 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 Koş lan. Lan hayır lan. Hayır lan. Lan. Atla. Iy, ıy. Iy. Bu ne pislik. İğrenç. İy. Neresi burası lan böyle? Üh. Üf. Arkadaş. Nereye düştük? Biz en son göreve gelmiştik. Bu ne hal ya? Bacağımızı da yaraladık. Ne bok yiyeceğiz şimdi? Affedersiniz ama. Sakat, engelli gibi yürüyoruz. Ne yapacağım?
Lan space'e basmak mı? <laughs> Salam vallahi billahi salam. Ben buradan gidelim. Ne oluyor? Ey, pis pis. Su kanalizasyonlarda bir şey mi geliyor? Şuraya bir bakayım da. Var mı alabileceğim bir şey burada? Yok sana. Korktum lan, ne oluyor? Şu kesin üstüme atlayacak.
Where's the exit?
Beside the locked gate at the far end of the sewer, there is a ladder which will take you to outward. If you could make it through there, you would find an elevator leading outside. You won't be the one who escaped. You might be the one who survived. Şuraya yazık ya. Buradan gidemem. Oradan da gidemem. Şurada bir yer var. Aha. Saklanılacak bir dolap mı? Yok. Buradan çıkalım. Hızlı çık. Ne olur hızlı çık ya. Eşref amca gibi bu ne yavaşlık. Ya saçım nasıl olmuş bu arada? Bir tık avukatın benzeri bir kesim oldu maalesef. Ama olsun. Oh. Şükür. Adam akıllı bir yer. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Buralardan gidiyorum da nereye gidiyorum Allah bilir.
Hastane mi lan burası? Hayır, silahımız bir şeyimiz de yok ki. Bir bıçak var. Onunla da koca adamı öldürmeye çalıştık. Sonumuz kötü oldu. Neyse. Siktir. Siktir. Of. Ay. Gelme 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 gelme. Git gelme. Git ayı. Ayı git ayı. Üf. Git ya. Götoş. Outlast'taki ayının çakması. Manyak etrafı parçalıyor. Ruh hastası. Anam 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 anam. Neredeyse CTRL'ye basıyordum ha. Çıksam mı? Çık lan. Allah belasını versin ha. Allah bacağımdan da yaralandım. Yürüyemiyorum da. Hala geliyor. Ana. Geldiğim yer burası zaten. Ananı satayım. Ne yapacağım ben? Onun olduğu yere gidersem ölürüm ben. Böyle. Yine boş boş vakit kaybettik.
Can't let him see me.
Aham. Bence bu tarafa doğru gelir artık. Bir İlerlemenin olması şart. Değil mi?
Aha geldi. Hayır hayır hayır. Ben yok yok, git git. Hasta manyak git. O ne lan, siyah bir duman ha. Testereden çıkıyor. Allah'ım manyak. Git artık, git git. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Gelme. Hayır, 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 hayır. Git, git. Gelme, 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 gelme. Hayır, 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 hayır. Hayır. Gelme, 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 gelme. Allah'ın belası gelme, gelme. Vallahi gelme lan, gelme, gelme, gelme komutanım gelme. Ateş attı, ateş attı.
Gelme, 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 gelme. Komutanım, komutanım gelme.
Gelme. Hayır, koş, koş. Oh. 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 Git, git. Oh şükür ya Rabbim. Şükür ya Rabbim. Çok korktum vallahi billahi çok korktum. Benim Flash TV çok mu komik? Of. Ha bu arada Ramazan ayınız mübarek olsun. Şimdiden söyleyeyim. Ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Abone olursanız da çok sevinirim. Şimdi nereye gittik? Asansöre bindik.
Ha, sinematik. Şimdi mi başlıyor oyun? Of. Neyse. Hadi video şimdilik buraya kadar olsun. İkinci bölüm gelecek. Bekleyin. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve videoyu izleyin sonuna kadar. Buraya kadar izlediyseniz yorum atacaksınız, tamam mı? Buraya kadar izleyeceksiniz. İzlemezseniz çok üzülürüm. Hadi sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.